Tamam.
Uşak nerede?
Merhaba arkadaşlar.
Benim uşak.
Musa Reis'in bugün odasını düzenledik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gelen arkadaşlarını buralarda ağırlıyor. Musa Reis merhaba de.
Arkadaşlarıma bakın. Şöyle ufun bir araba yaptım.
Evet.
Bunu UFO araba yaptım.
Oo, öyle mi?
UFO'ya çıkacak.
Uzaya çıkacak. Çok güzel.
Aha bak, UFO'ya çıkan araba.
Çok güzel.
Bak araba yolu ya, araba yolu giyen yeri.
Öyle mi?
Araba yolu giyiyor.
Evet, Musa Reis'in Legolarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Musa Reis bu köprüyü ne zaman yaptın?
4 gün.
Ha, 4 günde mi yaptın bu köprüleri?
Aha bak böyle çıkmasın diye yani.
Böyle çıkmasın diye yapmışsın. Çok güzel bir köprü yapmışsın Musa.
Bu sulardan bir şey yapacağım.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Sana sana bir tabak yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Sana tabak yapayım.
Tamam.
Tabak.
Oo.
Bu su doğru mu?
Evet, Musa Reis'in odasını görüyorsunuz arkadaşlar. Arabalarını, Legolarını, bütün oyuncaklarını buraya dizmiş. Böyle bir köprü yapmış arkadaşlar.
Tabak yaptım.
Adeta Çanakkale Köprüsü'ne benziyor.
Tabak. Bak tabak yaptım.
Uzun ve güzel. Evet.
Tabakı koyayım.
Evet.
Sen de hadi o zaman yemek.
Musa Reis çantanı gösterir misin bize? Vay, Musa Reis'in çantası çok güzel.
Samet al. Samet.
Samet dayı mı aldı?
Aha.
İçini göstermek ister misin bize?
Aha.
Göster bakalım o zaman içini. Aç çantanı.
Başladım.
Aç bakalım Musa Reis. Çok güzel. Bir içine bakabilir miyiz?
Aha.
Getir bakalım Musa Reis. Evet, Musa Reis çantasına bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Her zamanki gibi açık bakıyoruz çantasına arkadaşlar.
Yemek yapmak. Yemek yapmak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Nereye giderse gitsin oyuncaklarını çantasında taşıyor. Burada arabaları var, legoları var. Böyle değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada ne varmış?
Uçaklarımı koyma evi.
Öyle mi?
Aha.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu arkadaşlar buraya yemek pişirme evi.
Burada da karalama için kitapları var. Yedekte bir çorap var arkadaşlar.
Ve bu bana bir şey de koyup kapat.
Oğlum. Evet, Musa Reis'in çantasını koyduk buraya şimdi.
Baba.
Heh.
Bak. Bu var uçtu.
Oo, çok güzel Musa Reis.
Hadi kapatalım.
Kapat bakalım Musa Reis çantanı. Musa üstü ne kadar güzel ya.
Bu Samet almadı. Bu aklıma gelken ben şimdi.
Tamam, onu şimdi oraya bırak.
Bak.
Yarın sabah yine giyersin. Onu kapatırız.
Ya.
Dur birazdan kapatırız oğlum onu.
Kapat.
Tut bir dakika, dur bakalım. Dur bakalım Musa Reis. Kapattım. Tamam, Musa Reis çantasını buraya koyduk.
Şöyle giyeceğim.
Çantanı bence takmamalısın şimdi Musa. Okula gitmeyeceksin çünkü. Yarın gittiğinde takarsın. Evet arkadaşlar, Musa Reis şimdi arabalarını toplamış.
Yarın hediyemi çıkardım.
Burada tekerlekleri var Musa Reis'in. Arabalarından çıkardığı tekerlekler var arkadaşlar. Böyle bir yarış arabası yapmış kendi. Böyle Çanakkale Köprüsü'ne benzeyen bir köprü yapmış. Arkada değişik değişik oyuncakları var arkadaşlar. Burada yarış arabaları var. Burada da bakın böyle değişik güzel arabaları var. Gayet güzel gidiyorlar. Musa Reis'in Legoları arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Böyle duvar dibinde de bir sürü arabaları var. Legoları var. Ondan sonra değişik değişik oyuncakları var. Musa Reis, iyi akşamlar da arkadaşlarına.
İyi akşamlar. Telefon oluyor.
De ki kanalıma abone olun.
Kanalıma abone olun tabi. Yarın tekrar videomu izleyin.
Yarın tekrar videonu izlesinler. O zaman de beni beğenin de.
Beğenin.
İyi geceler de öpücük at arkadaşlarına şimdi. Bak kameraya bak, öyle at. Kameraya bak. Herkes de sana iyi geceler diyor. El salla Musa kameraya şimdi. El salla. İyi geceler de arkadaşlar.
İyi geceler. Tekrar bakarsınız.
Tamam.